Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Oyunumuzun adı Redball. Evet, şu an açıyoruz. Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. Şu an ne yapacağız? Suyun içine girmememiz gerekiyor. Bir dakika, girmedik, girdik. Şu an yandık. Bu seviye biraz zordur. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi böyle gideceğiz. Evet, gittik şu an. Oyunumuz güzel, zıplıyoruz şu an. Yani oyunumuzun amacı yıldızları toplamak. Şimdi nasıl olacak? Bu taşı itekleyeceğiz yukarı doğru. Gitmiyor. Nasıl yapacağız? Allah Allah, değişik bir şeydir abi. Bu gitmiyor taşımız. O zaman bu tarafa doğru yapacağız. Şimdi bu tarafa doğru yapacağız biraz. Bu tarafa doğru yapacağız. Sonra bırakacağız. Olmuyor. Yine yapalım. Böyle yapacağız. Bırakacağız. Evet. Şu an böyle böyle zıpladık. Ne oldu? Aynı seviyede kaldık. Niye deseniz çünkü başaramadık. Biraz böyle böyle zıplayamadık. Biraz daha zıplayalım. Evet, yani oyunumuz şu anda güzel gözüküyor. Bir dakika, böyle yapacağız. Böyle yapacağız, tamam. Şu anda oyunumuza çıkalım. Evet, şu an geleceğiz. Hop. Hop, zıpladık. Şu an bunu götürelim biraz daha. Şu an bunu götüreceğiz. O zaman ne yapacağız? Buna çarpacağız. Evet, şu an bunu götürüyoruz. Bunu buraya götürdük. Tamam, şimdi böyle yapacağız. Hop. Çıkamadık üstüne. Yine çıkamadık. Nasıl yapacağız? İşte çıkamadığımızdan dolayı sıkıntı oluyor. Evet arkadaşlar, çıkamıyoruz bunun üstüne. Nasıl olacak bilmiyoruz. Şimdi halledeceğim ben. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an geçmeyi başardık. Yani geçmeseydik ne olacaktı? Değişik bir şey olacaktı. Bu da bizi ikide bir itekliyor.
Evet arkadaşlar, bunu aldık. Evet, bu bölümü de bitirdik. Ya da kaldı, daha devam ediyor bu bölüm. Bir dakika, bunu götürelim. Bu taşa derin. Şimdi nasıl çıkacağız? Yanlış bir şey yaptık. Geri geri geleceğiz. Bunu alacağız, bu tahtayı. Bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yaptıktan sonra hafif böyle <laughs> hafif böyle bir yükselteceğiz. Güzel bir şey yani. Arada bir gülmek de iyi geliyor bazen. Yani arada bir gülmek iyi geliyor bizler için. Evet, şimdi bunu bir düzeltelim. Tamam. Bir daha götürelim. Evet, yani güzel oldu. Bölümümüzü tamamladık. Şu an seviye 5'e geçtik. Yeni bir bölüm ile karşınızdayız. Yandık. Evet. Tamamdır. Şimdi diğer altınımızı da alalım. Evet, bunu da aldık. Kapıyı geçelim. Evet. Şu an böyle yapacağız. Bakalım bu bölüm nasıl gidecek. Evet, suyun içine girdim. Biz de suyun içine girdik, yandık. Normalde o taşın üstüne gelmemiz gerekiyordu. Evet, oyunun amacı zaten zıplayarak para kazanmaktır. Bu altınları toplamak. Şu an bu taşı suyun üstüne atacağız. Suyun içine atacağız. Evet. O taşın üstüne atlayarak o altını kazanacağız. Bundan sonra çıkamadık. Yani kolay bir bölümdür, artık bakacağız. Yandık. Yani böyle bir kolay bölümü nasıl çıkamadık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar yeter. Niye deseniz, çünkü videomuz açılmıyor gördüğünüz gibi. Yani bir sıkıntı oldu, internette kaynaklanıyor mu bilmiyorum artık. Yani güzel oynadık. Sizlere tavsiye ediyorum. Artık böyledir. Videomuza basıyoruz, açılmıyor. Yani neye bassak da açılmıyor. Böyle gördüğünüz gibi sıkıntı çıkıyor. Buna da basıyoruz, yine olmuyor. Herhalde parayladır. Bir sonraki videoda bu sorunu halledip sizlerin karşısına çıkacağız. Yani böyle gözüküyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.